Akshara'yı bulamadık.
Ne?
Kayra stresten deliye döndü ve dönmek zorunda kaldık.
Ama şimdi iyiyim.
Abhimanyu arıyor. Akşu, Akşu iyi misin kızım?
Evet büyük baba, iyiyim.
Bizi ne kadar korkuttuğunu farkında mısın?
Ben aslında Sosyal Hizmetler Kurumu'na gitmiştim. Dönerken yolda arabam bozuldu. Telefonumun da şarjı yoktu. Telefonum kapalı olduğu için haber veremedim size.
Akşu, şimdi lütfen eve dön lütfen.
Peki tamam, hemen geliyorum. Abhimanyu yanımda, bu yüzden endişelenmeyin. Sizi üzdüğüm için özür dilerim. Hemen geliyorum.
Peki Abhimanyu onu nasıl bulmuş?
Kayra, birkaç kişiyle konuşup bilgi aldım. Onu arıyordum. Neyse ki tesadüfen onu buldum.
Şükürler olsun. Bütün gece orada kalmayacaksınız değil mi? Hemen eve gelin.
Evet.
Evet, telefonu kapattıktan sonra geliyoruz.
Biraz önce onları şehre getirecek olan tek köprünün hasar gördüğünü öğrendim. Araç geçişi yasaklanmış orada. Bu gece orada kalmak zorundalar. Şükürler olsun ki Akşu tek başına değil. Abhimanyu oğlum, lütfen ona çok iyi bak.
Tamam, merak etmeyin, bir yolunu buluruz biz.
Tamam, köprü onarıldıktan sonra gelin. Köprüye ulaşmaya çalışacağım.
Kayra, bana bir iyilik yapar mısın? Lütfen annemi arayıp ona iyi olduğumu söyler misin?
Tamam, ararım.
Bu arada şarjı bitti. Neyse ki onlarla konuştum, artık biliyorlar.
Yani şimdi burada mı kalacağız?
İstersen senin için burada şato inşa edeyim. Arabanın içinde kalırız.
Güzel.
Güzel. Ne oldu?
Anahtarlar içeride kalmış. Ama ne yapabilirdim? Çok korkmuştum.
Tamam, bugün korktun ya geçen gün?
Çok gergin olduğumu biliyordun. O gün saç tokasıyla açtığın gibi yaparsın.
Tokan var mı?
Evet. Ben bugün toka takmadım. Peki toka olmadan açamaz mısın?
Beni profesyonel hırsız mı sandın? O gün ilk kez denemiştim.
Evet, bunu ancak hırsızlar yapabilir, tamam mı? Ayrıca hırsızlar bunun için taş, sopa gibi şeyler de kullanır.
Hey!
Hey!
Ben şansımı bir denerim.
Her şeyin düzeleceğini söylemiştim. Abhimanyu onu buldu işte.
O kız yine vaktimizi boşa harcadı.
Şükürler olsun. İkisi de birbirleri için yaratılmış.
Ben artık eve gideyim.
Ben de geleyim. Vakit geç oldu. Seni eve bırakırım, olur mu?
Bugün çok fazla stres yaşadık. Hadi işimize geri dönelim.
Ne oluyor bilmiyorum Tanrım. Teşekkür ederim. Ben de tam bunun olmasını bekliyordum.
Olmuyor işte.
Ne oldu? Bugün yeteneklerin işe yaramıyor mu? Oysa basit bir iş.
Öyle mi? Senin hiçbir suçun yok yani. Anahtarları arabanın içinde unutan sen miydin yoksa ben miydim Akşu? Üstelik bana hırsız dedin. Öyle bir yeteneğim yok benim. Hadi gidelim, bu arabanın içine giremeyiz. Kalacak bir yer bulmalıyız. Çok geç oldu ve soğuk artıyor. Vahşi hayvanlardan korunmalıyız. Gidelim. Otur.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Hiçbir zaman senden ayrılmak istemiyorum ki ben. Sana ne kadar kızsam da kendime engel olamıyorum. Yanında olmak istiyorum. Bayım, şehre giden köprü zarar görmüş. Kalacak bir yere ihtiyacımız var. Yardım edebilir misiniz?
Aa, evet, tabii ki ederim. Lütfen içeri geçin. Hava çok soğudu. Hadi gelin. Buyurun. Aa, burası benim evim. Bakın eğer isterseniz burada kalabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Aa, efendim bu...
Minnettarlığımız olarak alın. Lütfen.
Aa, tamam. Teşekkürler. Eminim burada rahat edeceksiniz. Evde her şey var. Yemek, içecekler, ne ararsanız. Hepsini almıştım.
Gerçekten teşekkür ederiz.
Efendim, hava çok soğuk. Bir şey içer misiniz?
Hayır, gerek yok. Sadece bir gece kalıp köprü açıldıktan sonra gideceğiz.
Bu arada evde yemek olarak ne var?
Biz de onu konuşuyorduk.
Efendim, ben yan tarafta olacağım. Bir şeye ihtiyacınız olursa bana haber verin.
Hayır, hayır, hayır. Siz burada kalın. Burası sizin eviniz. Biz sadece bir gece kalacağız.
Pekala efendim.
Ama neden burada kalmasına izin vermedin?
Delirdin mi sen? Adamın halini görmüyor musun?
Aa, onu iyi biri sanmıştım.
Vay canına.
İçecek soğuk bir şey varmış.
Elbette. Burası köy, Antarktika değil. Bana da ver.
Sen doktorsun. Meyve suyu içebilirsin.
Sen de su iç. Orada bardak var.
Teşekkür ederim. Yetkililerle konuştum. Köprü tamir çalışmaları başlamış. Birkaç saat içinde küçük araçların geçişine izin verilecekmiş.
Şükürler olsun. Demek oluyor ki şu anda oraya gitmenin faydası yok. Şükürler olsun ki şu anda Abhimanyu yanında. Çok iyi bir çocuk. Akşu'yla ilgilenecektir. Umarım kötü bir şey olmaz.
Siz giderken ben de sizinle gelebilir miyim?
Aru, buraya isteyerek gelmedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.